Evet. Bugün 2014 Cumartesi. İşte Talha'yla biz bu işe kalkıştık. Ama Allah belasını versin. Uğraşamıyoruz. Allah dilim tutuldu Talha. Kendini. Evet çektik.
<laughs> Ben geldim, Ramazan'ın dili tutulmuş. <laughs> Bakın Ramazan'ın dili hiç tutulmuş değil.
Yani şu an bir radyodayız.
<laughs> Bu radyodayız.
Evet, iki kafadar radyodayız. Arkada Talha var canım yanımda. Şu an bir işe kalkıştık demin dediğin gibi. Ama kalkamıyoruz yani. O yüzden manzarayı çekelim. Yani kapat. Yukarı. Yukarı kaldır kameraman. Allah sana belanı versin. He. Aydınlat. Oh yakınlaştır.
Yakın.
Oy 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 oy. Talha. Manzaraya bak, çöplük.
Koca kafaya bak. <laughs>
Kendini çek, kendini çek. Kendini çek.